Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Ümit Oral. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında alan yeterlik sınavında çıkan İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2020 YDT yabancı dil testindeki İngilizce sorularını çözeceğiz. İlk slaytımızla başlayalım. 49'dan 53'e kadar olan sorularda verilen cümleye anlamca en yakın cümleyi bulunuz. Despite its small size, Costa Rica, whose geography varies from rainforest to arid regions, is home to some of the most intense biodiversity in the world. Evet, coğrafyası yağmur ormanlarından kurak alanlara değişkenlik gösteren Costa Rica, küçük yüz ölçümüne rağmen dünyadaki en yoğun biyoçeşitliliğin bazılarına ev sahipliği yapmaktadır şeklinde bir ifademiz var. Şimdi cümlelerimizi inceleyelim. Costa Rica has got one of the highest levels of biodiversity in the world, and rainforest and arid regions make up the majority of the small country's diverse geography. Şimdi burada arkadaşlar majority kelimesi benim için olumsuz bir ifade, eleyebiliyorum. Çünkü ülkenin çoğunluğunu bunlar oluşturuyor gibi bir ifade yukarıda yok. Partly because Costa Rica has a geography. Burada da partly because dediği için arkadaşlar bakın ben ne yapabilirim? Kolaylıkla cümlemi eleyebilirim arkadaşlar. Bir neden sonuç ilişkisi kurmuş ama yukarıda neden sonuç ilişkisi yok. With a diverse geography including rainforests and arid regions, Costa Rica has some of the richest biodiversity in the world, although it's a small country. Bakın arkadaşlar, burada benim istediğim cevap bu gibi duruyor. Çünkü küçük bir ülke olmasına rağmen nereyle eşleşti? Burayla eşleşti gördüğünüz üzere. Costa Rica nedir? Dünya üzerindeki en zengin biyoçeşitliliğin, biyolojik çeşitliliğin bazılarına sahiptir şeklinde bir ifade var. Evet, ön tarafta da şunu vermiş mi? Coğrafyasının nasıl olduğunu söylemiş mi? Evet, çeşitli coğrafyasıyla, nasıl coğrafyasıyla yağmur ormanlarını ve kurak alanları bir arada tutan ya da içeren çeşitli coğrafyasıyla Costa Rica işte sahiptir gibi bir ifade var. Doğru gibi duruyor arkadaşlar, kalsın. Costa Rica's small size doesn't prevent it from boasting some of the highest levels of biodiversity in the world. Partly due to, direkt eleyebilirim. Partly due to dediği için arkadaşlar, partly due to ne demek? Kısmen bu yüzden diyor. Yukarıda bir neden sonuç ilişkisi var mıydı? Yoktu. Onun için onu da eleyebilirim.
E'ye bakıyorum. While Costa Rica is blessed with some of the most intense biodiversity in the world, Costa Rica işte en yoğun biyoçeşitliliklerin bazılarına sahip olsa bile, olmasına rağmen gibi bir anlam verilmiş. Ondan sonra it is one of the smallest countries. Bakın, one of the smallest countries. Direkt buradan eleyebilirim. Yukarıda çünkü öyle bir ifade yok arkadaşlar. Bu yüzden ne olacak? Doğru cevabım C seçeneği olacak. Soru 50. As well as spoken language, we use body language to pass on a multitude of messages about our moods and intentions. Güzel. As well as yapısına burada dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Konuşmanın yanı sıra ne yapıyoruz? Modumuz ve niyetlerimiz, isteklerimizle ilgili mesajlarımız, birçok mesajımızı geçirmekte ne yapıyoruz arkadaşlar ya da anlatmakta ne yapıyoruz? Beden dilini de kullanıyoruz diye bir ifade var. Yani hem şu spoken language'den bahsedeceğim hem de body language'den bahsedeceğim. Bakalım A seçeneğine. A good amount of information about our moods and intentions is passed on to other people using either gitti, body language or spoken language. Arkadaşlar bakın, ya vücut diliyle ya da konuşarak aktarılır gibi bir ifade var. Ama yukarıda her ikisiyle de aktarılıyordu. Onun için gitti. Spoken language is not the only means to convey a large number of messages regarding our moods and intentions. We also make use of body language demiş gibi duruyor arkadaşlar. Nereden anlayabiliyorum bunu? Burada also var. Burada as well as var bakın arkadaşlar. Bunun yanı sıra iki tane şeyden bahsediyoruz burada. Ayrıca tek yolu değildir mesajı iletmenin. Bakın burada da yine mesaj iletmeyle eşleşen şey var. About'u regarding ile eşleştirebiliyorum. Güzel, dursun. Plenty of messages concerning our moods and intentions are conveyed using spoken language rather than body language. Vücut dilinden ziyade konuşarak iletilir diyor arkadaşlar. Bu da gitti. Çünkü ikisiyle de biz iletiyorduk. Denizli'ye bakıyorum. We utilize either body language or spoken language. Bu da yine hemen eleyebileceğim seçeneklerden biridir. Ya vücut dilini ya da konuşarak diyor arkadaşlar. Konuşmayı kullanırız diyor. Onun için bu da gitti. Edirne'ye bakıyorum. Both body language and spoken language have to be used together. Birlikte kullanılmak zorundadır diyor arkadaşlar. Yukarıda öyle bir ifade yok. O da gitti. Doğru cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak arkadaşlar. Soru 51. Few inventions have had a more immediate or lasting impact on world history than the railroad, the first mode of land transport capable of outdistancing the horse and camel. Evet, Çok az icat arkadaşlar, bakın few inventions, çok az icat ne yaptı? Dünya tarihi üzerinde demir yolu kadar hızlı ve etkili ya da uzun süren bir etki bıraktı diyor. Burada da son cümlede de ne yapmış? Demir yolunu tanımlamış arkadaşlar. Nedir? At ve deveyi geçebilme yeteneğine sahip ilk kara ulaşım modu şeklinde arkadaşlar ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Peki A seçeneğine bakıyorum. The railroad, the mode of land transport which offered longer distances than the horse and camel for the first time, affected world history more directly and permanently than most other inventions. Evet arkadaşlar, bu cümlemiz doğru gibi duruyor. Nereden bunu anlayabiliyoruz? Bakın şurada railroad'u başta vermiş ve kendisini sonrasında tanımlamış. Aynı burada olduğu gibi bir tanımlama burada da yapılmış arkadaşlar. Bakın kendisinden sonra ne yapılmış? Tanımlanmış ve şunu görebiliyorum. Buradaki outdistance kelimesi hani attan ve deveden daha uzak mesafelere gidebilme anlamını kullanıyor. Burada da demiş ki bakın offered longer distances than the horse and camel for the first time. Zaten burada da the first dediği için nedir? İkinci şu kısım tamamen uyuyor arkadaşlar. Diğer tarafta da affected demiş. Burada da had an impact var arkadaşlar. Onun için bu da doğru olur. Immediately ile de lasting yani kalıcı anlamı vereceği için directly ile de permanently kullanabiliyoruz. Few invention'la da most other inventions'ı eşleştirebiliriz. Onun için A seçeneği doğru gibi duruyor. B'ye bakalım. Direct and permanent impact on world history came from a number of land transport inventions, one of which was the railroad. Arkadaşlar gerisini okumama gerek bile yok. Birçok kara taşıt icatlarından gelmiştir diyor bu etki. Fakat bunlardan bir tanesi de demiryoldur diyor. Ama bizde bizim soru kökümüzde böyle bir bilgi verilmemişti. The horse and camel were outdistanced by the railroad, the first mode of land transport. Tamam, buraya kadar okey. Which came as a more direct and lasting impact on the world compared to other inventions. Hop, direkt buradan eleyebilirim. Diğer şeylere göre nedir? Buluşlara göre daha uzun süreli ve hızlı bir etki yarattı şeklinde bir ifade var. Burada da arkadaşlar bütün invention'ları katamazsınız. Few invention yani birkaç tane daha var bu etkiyi yaratan. Onun için other inventions dememiz burada doğru olmaz. Onu da eleyebilirim. Denizli'ye bakıyorum. Different modes of land transport that are able to go longer distances than the horse and camel have been invented. Bakın birçok Nedir? Kara taşıma türü icat edildi diyor arkadaşlar. Ki bunlar ne yapıyormuş? Bakın, atı ve deveyi geçebiliyormuş. Burada yukarıda öyle bir bilgi var mı? Hayır. Sadece railroad'dan bahsediyordu. World history has been influenced directly and permanently by a great number of inventions, including railroad, which was the first mode of land transport that outperformed both the horse and camel in terms of distance demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum buraya. Dünya tarihi etkilendi. Doğrudan ve kalıcı bir şekilde birçok şeyden, nedir, icattan etkilendi. Tamam, güzel. Ama burada diyordu ki yani etkinin arkadaşlar sadece birkaç tane, yani bu kalıcı ve hızlı ve yani ya da doğrudan ve kalıcı etkinin sadece birkaç invention'dan yapıldığını ya da bırakıldığını söylüyordu arkadaşlar. Burada a great number of dediği için bunu da eleyebiliyorum. Onun için ne oluyor arkadaşlar? Doğru cevabım A seçeneği oluyor. Soru 52. The learning of culture is an integral part of language education because culture dramatically influences how people speak in everyday interaction. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir cümlemiz var. Diyor ki kültürü öğrenme dil eğitiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü diyor kültür insanların günlük etkileşimde nasıl konuştuğunu ciddi bir şekilde etkilemektedir diyor. Evet, burada arkadaşlar benim because fiilime dikkat etmem gerekiyor. Bir neden sonuç cümlesi olduğunu gösteriyor. Seçeneklerde de ona göre bir cümle arayacağım. A seçeneğine bakıyorum. Everyday interaction seems to be affected by culture to a great extent. Tamam, güzel. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Which in turn affects how culture is taught in language education. Taught arkadaşlar, bakın diyor ki kültürün nasıl öğrenildiğini etkiler diyor. Arkadaşlar, kültürün nasıl öğrenildiğini etkilemiyor. İnsanların nasıl konuştuğunu etkiliyor. Onun için bunu eledim. Language education, where the way people of a certain culture speak in their routine activities is taught, significantly contributes to the learning of culture diyor arkadaşlar. Burada tam tersi bir durum var. Kültürün öğrenilmesi language education'ın, yani dil eğitiminin bir parçasıdır. Burada diyor ki dil eğitimi ne yapar? Kültürün öğrenilmesine ciddi katkıda bulunur diyor. Tam tersi bir durumdan bahsediyor. Onu da eledim. Culture largely determines the norms of speaking in everyday interaction. So the learning of culture is perhaps the most important aspect of language education. Yukarıda öyle bir kıyaslama yaptım arkadaşlar. En iyi gibi, şundan daha iyidir, diğerlerinden çok daha önemlidir gibi bir ifade olmadığı için onu da eledim. D'ye bakıyorum. Given that culture substantially affects the way people speak in daily communication, the learning of culture cannot be separated from language education. Evet arkadaşlar, burada bakın given that nedir? Olduğu için because'la ne yapabilir? Eşleşebilir. Etkilemek. Burada da yine substantially vermiş. Güzel.
Şurada integral part demiştik. Burada ne dedi? Cannot be separated from language education dedi. Doğru gibi duruyor arkadaşlar cümlemiz. Aynı anlamı veriyor gibi duruyor. Bir de E seçeneğine bakalım. Learning a language means learning the culture of that language. Okay. That is, language education also helps people speak in a particular language according to cultural norms. Yukarıda dil eğitiminin insanlara işte belli bir dilde kültürel normlara göre belli bir dilde konuşmada kolaylık sağladığına dair bir bilgi var mı? Yok. Onun için ne olacak? Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Soru 53. Because industrialized countries have been the primary greenhouse gas emitters, they should play a role in helping the world shift to renewable energy sources. Evet arkadaşlar, yine bir neden sonuç cümlesiyle karşı karşıyayız. Buradan da anlaşıldığı üzere. Diyor ki endüstriyelleşmiş yani sanayileşmiş ülkeler sera gazı salınımında öncü olduğu için ne yapmalılar? Dünyanın yenilenebilir enerji kaynaklarına geçişinde yardımcı olmada ne olmalı? Önemli bir rol oynamalılar şeklinde bir ifade var arkadaşlar. Şimdi bir neden sonuç cümlesi, ona dikkat ederek seçeneklerimi okuyorum. In order to help the world move to renewable energy sources, industrialized countries should stop releasing. Arkadaşlar stop. Direkt buradan ne yapabilirim? Eleyebilirim. Ne yapması lazım diyor. Sera gazını yayılımını bırakması, durdurması lazım diyor arkadaşlar. Yukarıda öyle bir bilgi verildi mi? Hayır. It is the duty of industrialized countries to move to renewable energy sources as they are the world's major contributors to the production of greenhouse gases. Arkadaşlar bu da diyor ki yenilenebilir enerji kaynaklarına geçmek sanayileşmiş ülkelerin sorumluluğudur diyor. Hayır, böyle bir şey de demiyor. Ne yapacaktı? O dünyanın geçişinde yardımcı olacaktı arkadaşlar. Onun için bunu da eliyorum. Although industrialized countries give out greenhouse gases into the atmosphere, they need to help the world to start using renewable energy sources. Evet arkadaşlar, bu cümle yakın gibi duruyor fakat yukarıda because'la ne yaptı? Bir neden sonuç verdi ama burada although'la bir zıtlık veriyor arkadaşlar. Hani vermesine rağmen yardım etmeleri gerekiyor diyor. Ama yukarıda ne demişti? Verdikleri için ilk onlar işte öncü olmalı anlamında. Onun için bu bir neden sonuç cümlesi değil. Bunu da eledim. The reason why industrialized countries should help the world to turn to renewable energy sources is that they have been largely responsible for greenhouse gas emissions demiş. Evet arkadaşlar, burada sanki doğru cevabı bulduğum gibi bakın, the reason sebebi neden sanayileşmiş ülkelerin dünyaya ne de yenilenebilir enerjiye geçmede yardım etmeli diyor arkadaşlar.
Etmesi gerektiğinin sebebi nedir? Bu emisyondan, bu salınımdan kendilerinin büyük oranda sorumlu olmasıdır diyor ki burada largely responsible primary'e ne yapabilir? Gidebilir arkadaşlar. Cevabım bir dursun. Bir de E'ye bakalım. Not only industrialized countries which release greenhouse gases into the atmosphere, the other countries of the world also need to shift to renewable energy sources. Not only but also'yu gerektirecek bir durum da yukarıda yok. Ayrıca yardım etmeli gibi bir ifade yok. Bunu da eleyebiliyorum. Onun için ne oluyor arkadaşlar? Doğru cevabım D seçeneği oluyor. 54'ten 58'e kadar olan sorularda verilen durumda söylenmiş olabilecek sözü bulunuz. Soru 54. Your teenage son asks for permission to go on a 5-day camping holiday with one of his friends, Jason. You think Jason has a bad influence on your son. A long holiday might make things even worse, so you firmly refuse to give permission. Arkadaşlar, şuna dikkat etmenizi istiyorum ve ne yapacaksınız? İzin vermeyi reddedeceksiniz. Şöyle bir baktığımız zaman oğlunuz işte tatile gitmek istiyor arkadaşlarından biriyle. Ondan sonra siz de düşünüyorsunuz ki Jason'ın, yani arkadaşının onu kötü etkilediğini düşünüyorsunuz ve tatile gitmesi olayları daha da karıştırabilir gibi, daha da kötü yapabilir gibi düşündüğünüz için kesinlikle sert bir şekilde, kararlı bir şekilde ne yapacaksınız arkadaşlar? Reddedeceksiniz. A'ya bakıyorum. Sorry dear, but such a long trip would definitely be a disaster with Jason, so we need to discuss it. Evet, üzgünüm canım, hani ne yapabiliriz? Jason'la böyle bir tatil gerçekten bir felaket olabilir. Bunu tartışmalıyız diyor. Yani Jason'la tatile gitmesi problem değil. Hani tatilin bir felakete dönüşmesi mi problem? Tabii ki bunu ne yapabiliyoruz? Eleyebiliyoruz. You know I don't like Jason, but he may be good fun on a trip demiş. Burada ikinci tarafta reddetmiyorsun. Olabilir gibi açık kapı bırakıyorsun. Do whatever you want, just try to be firm with Jason. Ne istiyorsan onu yap. Yani burada da arkadaşlar ne istiyorsan onu yap dediği için direkt eleyebilirim. Çünkü o zaman reddetmemiş oluyorsunuz, izin vermiş oluyorsunuz. There is no way I will allow you to take that trip with Jason. İşte aradığım şey geldi arkadaşlar. Jason'la öyle bir seyahate çıkmana izin vermem mümkün değil diyor arkadaşlar. E'ye bakıyorum. If you obey my strict rules, I won't stand in your way. Eğer kurallarıma uyarsan yani izin veririm, yolunda durmam gibi bir ifade var arkadaşlar. Bu da olumluya gidiyor. Yani izin veriyor arkadaşlar. Şu şartı sağladığı müddetçe. Onun için doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? D seçeneği oluyor.
Soru 55. It is 1 a.m. and you have an important exam tomorrow, but your upstairs neighbor is having a party with lots of people. Although you warned them an hour ago, they are still very loud. You go upstairs again and say angrily. Evet arkadaşlar, sizin sabah bir sınavınız var ama üst kattaki komşunuz birçok kişiyle işte parti yapıyor. Onları uyarmışsınız. Bakın bir saat önce uyardınız diyor. Ama ne yapıyorlar? Hala çok gürültülüler, gürültü yapıyorlar. Tekrardan yukarı çıkıyorsunuz ve sinirli bir şekilde arkadaşlar, bu önemli benim için. Sinirli bir şekilde söyleyeceksiniz. Bakalım ne diyeceğiz. I am really upset that you didn't invite me to your party. Gerçekten beni partinize davet etmediğiniz için çok üzgünüm diyor. Burada sinirli mi arkadaşlar? Hayır. Burada sitemkar. B'ye bakıyorum. If this party doesn't end in 10 minutes, I'm calling the cops. Eğer bu parti 10 dakika içinde bitmezse polisleri arıyorum şeklinde bir ifade var. Olabilir mi? Olabilir. I wouldn't do this to you if you had something important to the next day demiş arkadaşlar. Sizin yeriniz, hani sizin böyle ertesi gün önemli bir şeyiniz olsaydı ben bunu yapmazdım diyor. Burada da sinirli değil arkadaşlar. Evet, belki istemediğini belirtiyor ama sinirli değil. I really miss my old neighbors. They knew how to throw a party. Eski komşularımı çok özlüyorum. Onlar nasıl parti yapılacağını biliyordu diyor. Bu da arkadaşlar yine kızgın bir ifade değil. This party is lame, all these people, but no one to talk to. Yani parti diyor çok sıkıcı, hani bir sürü insan var ama konuşacak kimse yok şeklinde. Bunu da kızgın bir şey değil. Zaten sizin durumunuza da uymuyor. Onun için ne olacak? Doğru cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Soru 56. You unexpectedly have a free weekend and you heard that a friend has an exhibition of her paintings at a cafe. You are eager to go and you invite your best friend to join you. He says he doesn't like such activities, so you say to express your disappointment. Evet arkadaşlar, yani beklenmedik bir şekilde bir hafta sonunuz boşa çıkmış arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızdan bir tanesinin nedir? Bir sergisi olduğunu duyuyorsunuz. Gitmek istiyorsunuz ve en iyi arkadaşınızı da sizinle birlikte gelmesi için davet ediyorsunuz. Ama o bu tarz etkinlikleri sevmediğini söylüyor. Siz de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın, hayal kırıklığınızı ifade etmek istiyorsunuz. A seçeneğine bakıyorum. Even if you didn't like the idea of an exhibition, you could at least join me just to make me happy. I feel excited about it. Sanki cevabım bu gibi, değil mi? Yani sevmiyorsan bile ne yapabilirsin? Beni mutlu etmek için gelebilirdin diyor. Gerçekten de ben çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum diyor sergiyi.
Olabilir. I enjoyed it a lot when I last went there. En son oraya gittiğimde çok eğlenmiştim. She is a great artist. I think we should give it a try. Burada bir disappointment var mı arkadaşlar? Hayır. Burada bir ne var? İkna etme çabası var. Hani son gittiğimde çok beğenmiştim, gelmelisin falan gibi. C'ye bakıyorum. I am so indecisive about it. What do you think we should do then if we don't go to the exhibition? Burada da bir alternatif üretme çabası var. Hani ben de hani çok şey değilim. Nedir? Kararlı değilim ama hani gitmezsek ne yapacağız ki gibi bir ifade var. I obviously chose the wrong activity for us. It will be a total waste of time. What can we do instead? Yine bunun yerine ne yapabiliriz ki diyor. Bunu da eleyebilirim. I have been meaning to go to this exhibition for weeks and you know it. Why do you always ruin my plans? Neden? Burada arkadaşlar direkt çok sert bir şekilde söylüyor, değil mi? Kızıyor arkadaşına. Yani bu şeye gitmek istediğimi biliyorsun kaç ay haftadır. Şimdi bir dakika. Kaç haftadır gitmesi gibi bir durum var mı arkadaşlar? Önceden böyle bir planlanmış bir durum var mı? Hayır. Onun için bunu da kabul edemem. Hem de burada bir şey var, bir kızma var. Bakın, why do you always ruin my plans? Neden planlarımı mahvediyorsun gibi bir ifade. Onun için ne olacak arkadaşlar? Doğru cevabım A seçeneği olacak. Soru 57. You have a job interview, but it is on the other side of the town. You are running a bit late. One of your friends has a car and offers you a ride to the interview. You accept the offer and gratefully say demiş arkadaşlar. Bir iş görüşmeniz var ve geç kalıyorsunuz. Arkadaşınızın arabası var, diyor ki seni ben götüreyim, bırakayım oraya diyor. Siz de diyorsun, kabul ediyorsunuz bu öneriyi ve müteşekkir olarak yani bu duruma çok sevindiğinizi belirtmenizi istiyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. You really don't have to. I can just take the bus. Olur mu? Olmaz. Çünkü siz kabul ettiniz arkadaşlar. Artık burada otobüse binebilirim gibi bir şey diyemezsiniz. I really appreciate your offer, but thanks. I can probably make it if I run. Yani çok teşekkür ederim teklifin için ama yani teşekkürler, sağ ol, ben istemiyorum. Koşarsam yetişirim demiş. Bu da olmaz arkadaşlar. Thanks, this helps me a lot. I would miss the interview if I took the bus. Teşekkür ederim, vallahi çok işe yarayacak. Ondan sonra eğer otobüse binseydim ne yapardım? Kaçırırdım görüşmeyi diyor. Bu arkadaşlar nedir? Doğru bir ifade gibi duruyor. Bir dursun. Please do. I helped you wash your car, so you actually owe me now diyor. Bakın burada da lütfen götür beni. Burada yalvarıyor. Ben senin arabanı yıkamana yardımcı oldum. Sen bana şimdi borçlusun diyor. Zaten arkadaşı önerdi. Niye böyle bir cümle kursun ki? E'ye bakıyorum. Maybe I will just take the subway. It is faster and cheaper demiş. Burada da yine offer'ı reddettiği için alamıyorum. Ne olacak arkadaşlar? Doğru cevabım C seçeneği olacak.
Soru 58. A friend of yours borrowed some money from you a really long time ago and still hasn't paid you back. You're really close friends and you think he has simply forgotten. You don't want to upset him but want to make him understand that you now need the money, so you say. Evet, arkadaşlarınızdan bir tanesi ne yapmış? Uzun zaman önce sizden para almış, borç para almış ama geri de ödememiş. Yakın arkadaşsınız, unuttuğunu düşünüyorsunuz. Onu üzmeden bu paraya ihtiyacınız olduğunu hissettirmeniz lazım arkadaşlar. O zaman ne dersiniz? Bakalım. You always do this. You're constantly asking for money, but you never pay it back. I always have to remind you of it. Arkadaşlar burada hissettirmeden yani onun paraya ihtiyacınız olduğunu anlamasını sağlayabilir misiniz? Sağlayamazsınız. Direkt açık açık söylüyor. Hatta şikayet ediyor. Onun için bunu da bu seçeneği ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Please pay back the money you borrowed as soon as possible. Otherwise I will hire a lawyer and take you to court. Bu da olmaz arkadaşlar. Parayı hemen geri öde yoksa seni mahkemeye vereceğim. Olur mu? Olmaz. Remember, I lent you some money a while ago. Don't you think it's high time you paid it back? It's been ages demiş arkadaşlar. Bu da yine olmaz değil mi? Aynı şekilde doğrudan söylüyor burada arkadaşlar. Bunu söylerseniz belki ne yapabilirsiniz? Arkadaşınızı üzebilirsiniz. D'ye bakıyorum. I hate to bring this up, but I don't think I will be able to afford my expenses this month. So is it possible for you to return the money you borrowed soon demiş. Evet arkadaşlar, burası biraz daha böyle yumuşatılmış değil mi? Bak yani bunu söylediğime ya gerçekten çok söylemekten nefret ediyorum ama hani bu aralar sıkıştım biraz falan değil mi? Parayı ödeyebilir misin? Bu biraz daha yumuşak. Arkadaşınız bundan üzülmeyebilir. Do you remember when I lent you that money? It's been so long and I don't think I need it back anymore, so don't worry about it diyor. Arkadaşlar burada da olmaz. Artık ihtiyacım yok demiş ama sizin yukarıda ne diyor? İhtiyacınız olduğunu söylüyor arkadaşlar. Onun için doğru cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.